Her- Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev, yeni evimizde, yeni yeni yıl dışımızda kendi karakterlerimizi seçiyoruz. Evet. Bugün sizlere karakterlerimi tanıtacağım. <clears throat> Hemen başlayalım o zaman. <clears throat> Ezgi, evin küçük kardeşi, kız kardeşi. Ece, evin büyük kızı. Yıldız, evin annesi. <clears throat> Eymen, evin e, eski kocası. <clears throat> Serdar, Ece'nin sevgilisi. Bu arada arkadaşlar bu yeni senaryolarımızda, yani senaryo diyorum ya şuna, senaryomuzda e, Ece ben gibi oynayacak. Mesela gerçek hayatta ben sevgilim yok. Allah korusun olmasın da. E, ama oyunda olacak. E, böyle düşünün. Olmayan şeyler de bu senaryomuzda olacak. Yani Ece benim. Gerçek hayattaki ben Ece. Bu kadar. Evin yeni kocası, evin eski kocası, yıl, e, evin annesi, evin e, evin kızı hem de senaryo yazanın kendisi ve Ezgi, evin küçük kardeşi. Bakkala giden, markete giden ve ondan sonra telefonunu getiren, sobayı yakan, her şeyi yapan o Ezgi. Alkışlayın. Evet. <clears throat> Böyle bir videom vardı arkadaşlar. Dedim ki neden olmasın? Neden? Evet, bu arada aşırı yani aşırı senaryolar kurdum benim de. İlk videom yayında. Gelin.